Emin misiniz? Gözde size bana verilmek üzere bir şey bıraktı, öyle mi?
Evet. Bir zarf bıraktı size vermem için.
Yanınızda mı zarf, alabilir miyim?
Gözde Hanım zarfı verirken benden haber bekle demişti. Yani Gözde Hanım ayağa kalkmadan o zarfı size vermem ne kadar doğru bilemiyorum.
Ama Gözde'nin ayağa kalkıp kalkamayacağı belli değil ki. Belki de hiç kalkamayacak.
Bilemiyorum gerçekten. Karar sizin.
Lütfen o zarfı bana verin. Demek ki Gözde'nin benim bilmemi istediği bir şey var. Yoksa size neden bir zarf bıraksın ki? Bakın, belki de o zarfın içinde benim için çok önemli şeyler var.
Gitseniz iyi olur Deniz Hanım. Ailesi gelmek üzere. Sizi burada görmesinler.
Tamam, gidiyorum. Ama bana numaranızı söyler misiniz? Sizinle tekrar görüşmek istiyorum.
Peki, buyurun.
O zarfı mutlaka almam lazım. Uf, açmıyor. Lütfen beni arayın. Bu durum benim için çok önemli. Deniz.
Çok sık rastlanan bir durum değil ama bu yöntemle Gözde'nin iyileşmesini sağlayabilirim. Eğer Gözde'nin iyileşmesini sağlayabilirsem o zaman dava düşer. Bu benim tek kurtuluş yolum. Ne yapıp edip Gözde'nin iyileşmesini sağlamalıyım. Baba, senin canın bir şeye mi sıkkın? Kafan burada değil sanki.
Yok oğlum, nereden çıkartıyorsun? Dinliyorum seni.
Bana neden hiçbir şey anlatmıyorsun baba? Ha? Para meselesini ne yaptın?
Sen kafana takma oğlum bunları. Ben halledeceğim hepsini. Merak etme sen.
Benden sakladığın bir şey yok değil mi babacığım?
Nereden çıkartıyorsun oğlum şimdi bunları?
Neyse baba, dediğin gibi olsun. Ben şimdi okula gidiyorum. Tedavi yöntemiyle ilgili Selçuk Hoca ile konuşacağım. Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de.
Ne yapıyorsun?
Ne hiç? Bir daha kaçma diye başında nöbet tutuyorum.
Ya söyledim ya Melih. Murat'ın sana bir şey yapmasından korktuğum için gittim. Yoksa biliyorsun.
Hmm. Olsun. Benim için endişelendiğini tekrar tekrar duymak hoşuma gidiyor.
Ha, ben mi senin için endişeleniyorum? Hiç de bile. Başına bir şey gelecek de benden bileceksin diye korkuyorum ben bir kere.
Öyle mi?
Öyle.
Bir daha söyle bakayım.
Öyle.
Öyle. Öyle.
Hı. Kim bu ya?
Sürpriz.
Ay abla. Çok kötü kabuslar gördüm.
Hayırdır inşallah.
Sana anlatmam gereken şeyler var.
İyi. Anlat bakalım.
Yo, evde anlatamam, çok tehlikeli. Dışarı çıkalım, kahvaltı yaparken ayrıntılı bir şekilde anlatırım, tamam mı?
E, Zarife teyzeyle konuşmaya gideceğim ben.
Abla durum çok ciddi. Ne olursun ya, bekleyebilir. Sedef'in gerçekte kim olduğuyla ilgili bir şeyler söylemem lazım sana. Zaten senden başka kimseye anlatamam bunu.
Tamam. Ama çabuk ol o zaman.
Tamam, hemen hazırlanırım ben.
Bahri.
Efendim?
Ee, ben... Aman neyse boş ver, yok bir şey.
Ne oldu İkbal?
Yani ben nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama... sanırım senin Özgür'le erkek erkeğe konuşman gerekiyor.
Ne demek bu şimdi? Ben niye Özgür'le konuşuyormuşum anlamadım.
Özgür daha çok genç. Bir hata yapmasını ikimiz de istemeyiz, değil mi?
İkbal, ne söylediğini anlamıyorum. Açıkça konuşursan.
Şimdi Özgür'le şu Mehveş denilen kız dün bizim evde ders çalıştılar. Üstelik baş başa.
Ne güzel işte ders çalışmışlar.
Ay Bahri anlasana, baş başaydılar.
Ben yine bir şey anlamadım.
Yani sanırım bunlar bir hata yaptılar. Özgür'le Mehveş dün baş başaydılar ya. Ya anlasana Bahri.
Ha. Diyorsun. Emin misin peki?
Eminim. Yani yüzde doksan eminim.
Hadi ya, niye cevap vermiyor?
Deniz, müsait misin?
Ne var Özgür, ne istiyorsun?
Ya biliyorum bana kızgınsın ama ben daha fazla aramızın kötü olmasını istemiyorum.
Özgür, bunu sen yaptın. Mert'le bir olup arkamdan iş çevirdin. Resmen beni sattın ya.
Deniz, sen benim için çok önemlisin. Ama Mert de benim en yakın arkadaşım. Ben arkadaşlığın gerektirdiği gibi davrandım. Sen olsan senin için de aynı şeyi yapardım. Ne olur bana böyle davranma.
Özgür, sen Mert'in yalanlarına ortak olduğun sürece bizim aramız düzelemez. Zaten artık ben bunlarla ilgilenmiyorum. Benim tek derdim Amerika'ya gitmek.
E peki madem bu kadar eminsin, o zaman belki ben de sana yardımcı olabilirim.
Nasıl yardım edebilirsin ki?
Ne bileyim, belki sana İngilizce çalıştırırım.
Olabilir. Bunu bir düşüneyim. Müsaade eder misin?
Tabii.
Alo. Evet, ben de sizden haber bekliyordum. Tamam. Nerede? Peki, görüşürüz.
Mehveş! Ne haber?
İyi, ne olsun? Sende ne var ne yok?
Bildiğin gibi işte. Ben sana şey soracaktım. Deniz nasıl?
Ya nasıl olmasını bekliyorsun ki? Hayalleri yıkılmış, umutları elinden alınmış biri nasıl olabilir sence?
Mehveş bak biliyorum sen de bana çok kızgınsın ama...
Ama ne Mert? Kıza yapmadığını bırakmadın. Senin yüzünden neler yaşadı. Yine iyi ayakta duruyor.
Sen beni suçluyorsun ama benim için çok rahat. Ben ne yaptıysam Deniz için yaptım.
Hmm, Deniz içinmiş. O gece Gözde'nin yanına da Deniz için mi gittin?
Evet Mehveş. Deniz'in iyiliği için oradaydım ben, tamam mı?
Nasıl ya?
Öyle işte. Neyse. Mehveş, senden ricam. Lütfen daha fazla bu meseleye karışma. Anladın mı? Lütfen.
Ay hoş geldin anneciğim.
Hoş gördük kuzum.
Ay çok özledim.
Oo, oh. Ben de, ben de yavrum.
Anneciğim geçen gün benim kafama bir şey takıldı.
Ha.
Fuat'la konuşuyorduk da geçen sene sizi hastaneye yatırmışlar.
Aha öyleydi.
Hayırdır dünürüm, ne geçti ki başından? Sen maşallah aslan gibi kadınsın.
Aman yok canım, önemli bir şey değildi zaten. Geldi geçti işte.
Aa, öyle şey olur mu? Fuat annem ölümden döndü dedi.
Hii, Allah korusun.
Aman işte öyle şekerdi, tansiyonda hepsi fırlayıp gitmiş, bir türlü indiremediler.
Allah Allah. Niye öyle oldunuz ki?
E, hastalık kızım işte, oluyor böyle şeyler. Böyle geldi başımıza, iki ay hastanede yattım.
Aman e bir de bir şey olmadı diyorsun, geçti diyorsun.
Yani ben bu durumu bir hocalarıma danışayım diyorum Şükran anneciğim. Tedaviye yanıt vermemeniz çok tuhaf çünkü. Böyle büyük bir üzüntü falan mı yaşadınız?
Kızım zor zamanlarda. Geldi geçti işte. Bir daha öylesi olmaz.
Ay daraldım vallahi ama Banu sabah sabah hastalık hastalık yavrum ya böyle. E, geçmiş gitmiş işte.
Ay iyi de anneciğim ciddi bir şey olabilir. Yani eğer öyle bir şey varsa check-up yaptıralım diye söyledim.
Ay yok yok kızım. Sebebi felaketim ortadan kalktı çok şükür. Ben de iyileştim.
Banu. Muhabbetiniz uzayacaksa ben gideyim. Buyurun Şükran teyze.
Sağ ol kuzum.
Yok ablacığım. Anneciğim bizim çıkmamız gerekiyor da izninizle.
Oldu oldu yavrum. Hadi siz işinize bakın.
Ya Melih çok güzel bir sürpriz oldu ama keşke bıraksaydın da ustalar kursaydı.
Hayır efendim, ben kendi işimi kendim yaparım.
Hı hı, kesin kurarsın. Gelecek ay falan.
Ne o, aceleniz var galiba hanımefendi. Ha? Yine kaçıp gideceksiniz galiba.
Ay ne alakası var Melih?
Dolap dolap değil, uçak mübarek.
Ay ne oldu?
Yok bir şeyim, iyiyim. Aa!
Göster.
Ah! Ah! Çok acıyor. Aa!
Bir de bir şeyim yok diyorsun.
Evet ya. Acıyorsa acıyor değil mi? Ne gizliyorum ki? Alışmışım işte kendimi saklamaya. Hande, biz birbirimizden hiçbir şey saklamayalım olur mu? Seni bir daha kaybetmek istemiyorum çünkü.
Tabii canım, ben ne saklayacağım ki senden zaten.
Tamam, kabul ediyorum. İlişkimiz pek de normal başlamadı. İnternete yaydığım fotoğraflar filan. Ama bunları niye yaptığını biliyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı. Hak ettiğim için. İyi ki karşıma çıkmışsın.
Evet, iyi ki.
Tamam İkbal.
Yürü. Açık açık konuş. Ne olduğunu iyice anla. Bahri bir şey söylemezse de ısrar et. Durum çok ciddi ona göre.
Tamam dedim ya, tamam.
Alo Mehveş.
Ya dünkü dersten sonra sana teşekkür edemedim Özgürcüğüm. Çok sağ ol. Seninle çalışmak acayip zevkliydi.
Ee, ben de çok zevk aldım. Gerçekten çok iyi vakit geçirdim.
Ya sayende dış kalp masajında uzman oldum. Ya ne kadar teşekkür etsem az.
Korktuğun gibi değilmiş değil mi? Merak etme, zamanla daha da uzmanlaşırsın. Her zaman ilk deneyim birazcık daha zordur.
Aslında tekrar yapmakta fayda var. Fırsat buldukça pratik yaparsam daha iyi olacak.
Bak, pozisyon çok önemli. Dirsekleri bükmeyeceksin. Her zaman sert hareketler daha iyi sonuç verir.
Aa, ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapacağız canım? Hiçbir şey yapmıyoruz. Gidiyoruz işte. Hadi İkbal'cim.
Ozan?
Ozan değil canım. Markide Ozan. Markide Ozan.
<laughs> Ne yaptın sen kendine böyle ya?
Yeni tarzım Mehveş. Nasıl olmuş?
Olmuş canım olmuş. Bayağı bir komik olmuş.
Havada tuhaf bir imgelem kokusu var. Duyuyor musun sen de?
Ne imgelemi ya? Sen imgelemle biliyor musun? Yine neye heves ettin anlamadım ki.
Mehveşçim, heves değil canım. Heves değil. Artık edebiyat, müzik, resim, sinema benim için bir hayat felsefesi.
Ay kafayı yiyeceğim ya. Ya ne oluyor bir anlatır mısın?
Mehveşçim, olan şu, acayip entel bir yengenin peşindeyim. Ve senin yardımına ihtiyacım var. Okey?
Ee, hadi anlat. Ama uzatma.
Peki. Sedef Lale adıyla pavyonda çalışan bir kız. Yani Fuat'ın sevgilisi.
Ne? Kafayı mı yedin sen?
Fuat da kabul etti. Bütün derdi kızı gece aleminden kurtarmak. Silah falan hep bundan.
Hemen annemlere söyle o zaman.
Söyleyemem.
Neden?
Ee, nedir planın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki İkbal. Ya belki de yanlış anlamışızdır.
Kulaklarımızla duyduk. Acilen bir şeyler yapmamız lazım. Özgür'le konuş. Yoksa çok geç olabilir.
Tamam canım. Acele etme. Konuşacağım Özgür'le. Ama önce bir anlayalım bakalım ya. İşin aslı astarı nedir ne değildir.
Bu Mehveş denen kızı hiç gözüm tutmadı zaten. Özgür de bu kızda ne buluyorsa artık.
Kıskanç kaynana durumu sana hiç yakışmıyor. Rica ediyorum böyle davranma, tamam mı?
Tamam sustum tamam. Hadi git konuş lütfen.
Özgür oğlum nereye?
Okula gidiyorum baba, hayrola?
Vaktim varsa belki biraz konuşuruz demiştim.
Çok geç kaldım, sonra konuşuruz.
Melih, bak biliyorsun ben Murat yüzünden buradayım. Daha fazla kalamam.
Hande, Mustafa amca o meseleyi halledecek diyorum ya. Sen dinlemiyor musun beni?
Ya sadece o değil ki. Ben sana daha fazla yük de olmak istemiyorum.
Sen benim hayatım boyunca taşıdığım en tatlı yüksün. Minik cadı. Hande Hanım, benimle aynı evde yaşama mutluluğunu bana bahşeder misiniz acaba?
Yani bilmem ki. Ah! Tamam be, vurma. Tamam, sizinle aynı evde yaşarım Melih Bey. Ama ilk önce bir takım şartlarım var.
Neymiş o şartlar?
Yani şimdi aynı evde yaşamak kolay iş değil. Bunun bir takım kuralları var. Değil mi? Ya onun için ikimiz de birbirimizin yapmasını ve yapmamasını istediğimiz şeylerin listesini çıkarıp birbirimize vereceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Olur yani.
Hı.
Sor.
Hocam benzer durumda iyileşen hastaların ortak özellikleri hepsine roman okunmasıymış. Ben de bunu denemek istiyorum işte. Ne dersiniz?
Çabanı takdir ediyorum ama sana o zaman da söyledim. Bu tamamen refleksel ya da şans eseri bir durum olabilir.
Hocam biliyorum ama ben yine de denemek istiyorum. Ben her şeye hazırlıklıyım. Lütfen bana bir şans verin.
Mert, sen gözlerinin ayılmasını neden bu kadar çok istiyorsun? Sadece zan altında olduğun için değil herhalde.
Hocam bakın. Benim bazı cevaplara ihtiyacım var. Ve bu cevapları bana ancak Gözde verebilir.
Dur bakalım. Belki Deniz'in yer aldığı araştırma projesine seni de dahil edebiliriz.
Deniz mi?
Aha. Deniz yurt dışı bursunu kazanmak için Gözde'nin durumunu inceleyen projeye dahil olmayı kabul etti.
Niye hala gelmedi? Yoksa buluşmaktan vaz mı geçti? Alo? Merhaba, evet hastanedeyim, sizi bekliyorum. Parka mı geleyim? Ama hastanede buluşacağız diye konuşmuştuk. Bakın, eğer bana bir oyun oynuyorsanız... Evet, anlıyorum. Umarım doğru söylüyorsunuzdur. Parkta görüşmek üzere.
Ay ne zahmet ettin yavrum.
Ya anacığım ne zahmeti. Trabzon'dan bir müşterim getirdi. Artık afiyetle yersiniz ha.
Halis Trabzon tereyağı bu. Ay siz şimdi bunu her yerde bulamazsınız da. Sen bunu parça parça böyle yap, dolabına at.
Neyse hadi anacığım ben kaçtım. Görüşürüz.
Aa, dur bakayım, benim seninle konuşacaklarım var. Gel bakayım sen benimle bir iki dakika içeri.
Hayırdır anne? Ne oluyor?
Geç bakalım. Sen benim geçen sene hastanede yattığımı Banu'ya neden söyledin? Ha? Nereden icap etti bu?
Ne var ki bunda?
Ha, nedenini de söyledin mi bari?
Yok anne, yani öyle laf lafı açarken biz öyle konuştuk yani.
Laf lafı açarken sen de o eskileri hatırlamayasın Fuat. O eski saçmalıklarını.
Yok anne, nereden çıkartıyorsun bunları?
Vallahi ben onu bunu bilmem Fuat. Aha, şuraya da yazıyorum. Eğer o Sedef denen aşufteyle görüştüğünü bir duyayım, bu sefer hastane hastane de dinlemem, hepten canıma kıyarım, haberin olsun.
Anne, yok öyle bir şey, tamam mı?
Ha, ben sana diyeyim de. Hadi seni karnında dokuz ay taşıyan anandan vazgeçtin diyelim. Önce ne yaparım biliyor musun? Kendi canıma kıymadan gider o Sedef denen kadını öldürürüm. Aha bunu da böyle bilesin Fuat.
Anne! Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Tez günde Banu'yu alacaksın. Nişan mışan istemez. Git şimdi Banu'yu ikna et. Bir an önce bu nikah kıyılacak Fuat.
Mis gibi çay oldu. Sıcak sıcak içelim değil mi?